Evet öğretmenlerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün beden eğitimi ve sporun temelleri dersinin spor sosyolojisi kısmında beraberiz. Bugün sizlerle kavramlar ve kuramlar hakkında soru çözümü yapacağız. Bu soru çözümünden her sene mutlaka bir soru gelmekte. Önceki videomu da izlerseniz bu ikisini pekiştirdiğinizde çok rahat bir şekilde yapabileceğiniz sorular gelmekte. O yüzden vakit kaybetmeden hemen ilk sorumuza başlayalım arkadaşlar. İlk sorumuz Türkiye-Hollanda voleybol karşılaşmasından. iki bin yirmi bir yılında Avrupa Voleybol üçüncülük maçı için sahaya çıkan sporcularımızdan Ebrar Karakurt tribüne baktığında arkadaşı Zehra Güneş'e şunları söylemiştir. Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş formalı insanlar görüyorum. Tribünlerde kalabalık bir şekilde arkadaşlar. Parçada anlatılanlara göre Türkiye milli takım maçında oluşan toplumsal mekanizma aşağıdakilerden hangisidir? Burada direkt dikkat etmemiz gereken Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş, yani birbirinden farklı takım tutan insanlar tribünlerde farklı farklı formalı insanların geldiğini. Yani toplumsal çözülme maddi manevi unsurlardan dolayı bir sporcunun veya spor kulübünün birbiriyle ayrışmasıdır. Bu değil. Toplumsal tabaka arkadaşlar. Toplumsal tabaka ise e, öğretmenlerin ayrı bir yerde toplanması veya me- memurların ya da müdürün ayrı bir yerde, C E O'nun ayrı bir yerde e, kendi arasında bir grup, bir klik oluşturmasına toplumsal tabaka deniyor arkadaşlar. Alt tabaka, üst tabaka gibi de ayrılabiliyor. Bunu da unutmayalım. E, daha sonra toplumsal olay var. Toplumsal olay ise başlangıcı ve sonu belli olan bir, nasıl diyeyim mesela Galatasaray Fenerbahçe maçı vardır. on Ocak'ta saat yirmide. Bu bir toplumsal olaydır. Yani saatin ne zaman başlayacağı, ne zaman yapılacağı bellidir. Daha sonra toplumsal olgu var arkadaşlar. Toplumsal olgu ise başlangıcı ve sonu belli değildir. Bunun en basit örneği olimpiyatlardır arkadaşlar. Olimpiyatların oynanacağı biliniyordur ama nerede, ne zaman oynanacağı belli değildir. Başı ve sonu daha henüz belli değildir. Belli olan olimpiyatlarda kastetmiyorum arkadaşlar. Belli olmayan mesela iki bin otuz ikide mutlaka bir olimpiyat olacak ama ne başlangıcı ne sonu ya da hangi şehirde, hangi ülkede oynanacağı belli değildir. Bu soruya gelirsek Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş formalı, yani birden fazla farklı insanları görmesi toplumsal bütünleşmeye giriyor arkadaşlar. Toplumsal bütünleşme de iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yılında gelen sorulardan da, o yüzden tekrar gelebilir. Özellikle paragraflarla karışık toplumsal bütünleşmeyi çok soruyorlar. O yüzden bu sorunun doğru cevabı toplumsal bütünleşme. İkinci soruya geçiyoruz. İkinci soru, okullarda öğretmenler sınıfta kuralları belirliyormuş arkadaşlar. Kuralları sınıf içinde denetler, uymayanları veya aykırı hareket edenleri ise uyarıyormuş.
Parçadaki sosyolojik kavramın hangisine vurgu vardır? Bakın kural demiş, denetler demiş, aykırı hareket edenlere uyarı demiş. Burada e, toplumsal tabakaya geliyoruz. Toplumsal tabakayı anlattım. Herhangi bir e, sıranın, yani öğretmenlerin mesela ayrı bir yerde toplanması ya da C E O'ların ayrı bir yerde toplanması ya da nasıl diyeyim e, voleybolcuların ayrı bir yerde toplanması toplumsal tabakadır arkadaşlar. Bu değil. Toplumsal çözülme değil, maddi manevi unsur da yok. Farklılaşma. E, farklılaşma insanların e, bireysel yeteneklerine göre ayrılmasıdır. Mesela bir sağ kanat oyuncusunun sağ ayağının iyi olması beklenir. Sol kanat oyuncusunun sol ayağının iyi olması beklenir. Yani bu şekilde bireysel farkları, yani forvetin iyi vuruşlar yapması beklenir. Ya da defansın uzun boylu olup yükseğe zıplaması beklenir. Bunlar toplumsal farklılaşmadır. Herkesin bireysel farklılığına göre ayrılmasıdır. Toplumsal bütünleşmeyi de bir önceki videomda anlatmıştım. Bir önceki soruda. Toplumsal kontrol ise burada dediği gibi kuralların belirlenmesi veya sınıf içinde denetlenmesi, uyarılması, daha çok toplumsal olarak birbirine aykırı hareket etmemesidir. Toplumsal kontrol, unutmayın arkadaşlar, sadece yazılı da olmayabilir. Örf, adet de toplumsal kontrole girebilir arkadaşlar. Yani yazılı olmayan kurallar da toplumsal kontrole girebilir. Bu sorunun doğru cevabı toplumsal kontrol A şıkkı olacak. Şimdi üçüncü sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Üçüncü sorumuz, bir handbol takımının başkanının ayrı, yöneticisinin, yöneticisinin ayrı, antrenörün ayrı görevleri vardır. Bu görevler herkesin farklı rol ve işlevi olduğunu göstermektedir. Parçadaki sosyolojik kavram aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Burada e, bilmemiz gereken şeylerden biri toplumsal kontrol değil. Daha demin dedik. Yok. Toplumsal tabaka değil, farklı farklı toplanması. Toplumsal çözülme değil arkadaşlar. Toplumsal bütünleşme, birbiriyle aykırı farklı insanlar yok. Toplumsal farklılaşma. Buradan sorudan nasıl yakalayabiliriz? Bakın farklı rol ve işlev, işlevi vardır arkadaşlar. Yani herkesin görevi ve bireysel yetenekleri apayrıdır. Bu da toplumsal farklılaşmayı doğru şıkka götürüyor. Önemli olan burada bakın, başkanının ayrı olması, yöneticinin ayrı bir iş yapması, antrenörün ayrı bir görev yapması veya sporcunun ayrı bir görev yapması, farklı rol ve işlevlerin olması direkt sizi toplumsal farklılaşmaya götürmesi gerekiyor. Toplumsal bütünleşme iki kere sordukları için toplumsal farklılaşmayı da mutlaka soracakları düşünüyorum. Yakın bir zamanda geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden rahat bir şekilde yapabiliriz. Şimdi dördüncü soruya geçiyoruz. Dördüncü soru. Arda Güler son zamanlardaki formuyla yıldızlaşan bir grafik sergilemektedir. Ayrıca attığı gollerden sonra hayran olduğu Alex gibi sevinç yaşamaktadır. Arda hayatında hiç yüze, yüz yüze karşılaşmadı Alex için ismini duyduğumda bile heyecanlanıyorum ve onu çok seviyorum demiştir. Bu parçada aşağıdaki sosyolojik kavramların hangisinden bahsedilmektedir?
Evet arkadaşlar, burada bir taklit ve bir ilgi vardır. Bir sevgi vardır arkadaşlar. O yüzden bu sorunun doğru cevabı sembolik etkileşimdir. Sembolik etkileşimde bilmeniz gereken onun gibi davranması, onun gibi yapması. Mesela İlhan Mansız gibi hareket yapması, Ümit Davala gibi saçını yapması veya Ebrar Karakurt gibi saçını pembeye boyaması. Yani bu şekilde benzetmeler, ilgiler. Mesela hiç görmeseniz bile Zehra Güneş'i sevebilirsiniz arkadaşlar. Bu sembolik etkileşim bir bağ olduğunuzu gösteriyor. O yüzden unutulmasın. İşlevsel kuram bir yapının işlevini, yani geçerli olup olmamasıyla ilgilidir arkadaşlar. Feminist kuramsa kadınların eşitliğiyle alakalıdır. Eleştirel ve çatışma kuramı ile ilgili az sonra bir açıklama yapacağım. O yüzden şimdilik geçiyorum. Bu yüzden doğru cevap sembolik etkileşim E arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi beşinci sorudayız. beşinci soruda sınıf öğretmeni Nagihan Hanım eski dönemlerden beri sporun oyalayıcı bir aktivite olarak görmüştür. Spor antik Yunan'da, antik Roma'da olduğu gibi şu anda da aynı durumda kullanıldığını söylemektedir. Zengin veya elit kısmın oynadığını, alt tabakanın ise izlediğini belirtmektedir. Bu parçada aşağıdaki sosyoloji kuramlarının hangisinden bahsedilmektedir? Evet arkadaşlar, burada ilk önce şıklardan bir eleyerek gidelim. İlk başta sembolik etkileşim değil arkadaşlar. Taklit yok. Feminist kadın erkek eşitliği ile ilgili bir şey olmadığı için e, bu da yok arkadaşlar. İşlevsel kuram ise toplumun sürekliliğiyle alakalı herhangi bir şeyden bahsetmek için işlevseli de eliyoruz arkadaşlar. Daha sonra eleştirel ve çatışma kalıyor. Bu ikisi birbiriyle çok karışıyor. Bu yüzden e, bunun üstüne biraz daha durmak istiyorum. Bakın soruyu tekrardan okuyalım. Sınıf öğretmeni Nagihan Hanım eski dönemlerden beri sporun oyalayıcı bir aktivite olarak görmüştür. Bu işlevselde e, çatışmada da var, eleştirelde de var arkadaşlar. Unutmayalım. Spor antik Yunan'da ve antik Roma'da olduğu gibi şu anda da aynı durumda kullanıldığını söylemektedir. Bu e, daha çok sporun olumsuz bir kurum olduğundan bahsediyor arkadaşlar. Daha sonra ki cümleye geçtiğimizde zengin veya elit kısmın oynadığı, alt tabakanın ise izlediğini belirtmektedir. Ee, önemli olan bu cümle arkadaşlar. Çünkü bu cümle direkt bize cevabı veriyor. Bu cümle bize direkt eleştirel kurama getiriyor. Çünkü burada bir eleştiri var. Zengin ve elit kısmı oynadığını ve alt tabakanın ise izlediğini belirtmektedir. Şimdi eleştirel kuramı ile çatışma kuramını ayıran noktaları söyleyeceğim arkadaşlar. Çatışma kuramı daha çok sporun bedeninin sömürüldüğünü, bakın bedenin sömürüldüğü dediği anda direkt bedenin sömürüldüğünü bahsetmektedir. Bedenin sömürüldüğünü dediği anda çatışma kuramına gidiyoruz. E, bu ikisi birbirine benzer. Bence ÖSYM aynı şıklara koymaz. Ama bunların birkaç noktayla ayırabilirsiniz arkadaşlar. Çatışma kuramında bedenin sömürüldüğü çok önemlidir. Daha sonra devletin bireyleri kontrol etme, etmek için uyguladığı sporlar olarak görüyor. Yani sporu devletin kontrol ettiği bir kurum olarak gördüğü için de çatışma kuramına giriyor. Bakın çatışma kuramı ile ilgili açıklamalar yapıyorum. Daha sonra kapitalist sistemin devam etmesi için çatışma kuramı uygulanıyor.
Daha sonra çatışma kuramı ile ilgili bilmemiz gerekenler bunlar arkadaşlar. Daha sonra eleştirel kuram var. Eleştirel kuram ise sporun güce hizmet ettiğini, olumsuz bir kurum olduğunu ve daha çok bakın zenginler veya elitlerin oynadığını ve alt tabakanın ise izlediğini belirtmektedir. Eleştirel kuramı soracaklarsa arkadaşlar bu cümleyi kesin soracaklar. Çatışma kuramını soracaklarsa da sporcu bedeninin endüstriyel sisteme sömürüldüğünü mutlaka ama mutlaka belirtecekler. Bu bir birer cümleyle eleştirel ve çatışmayı ayırabilirsiniz. Dediğim gibi ÖSYM'nin bence aynı şıklara koymaz. Ama koyarsa da bu şekilde ayırabilirsiniz. Doğru cevabımız A eleştirel olacak arkadaşlar. Şimdi altıncı soruya geçiyoruz. altıncı soruda beden eğitimi öğretmeni küçük yaşta keşfettiği Melih'i amatör bir futbol kulübünde top koşturmaktadır. Daha sonra bir sezonda üstün performans gösteren Melih'i arkadaşlar Karagümrük'e transfer etmiş. Yani Karagümrük'e transfer olmuş ve profesyonel olmuştur. Bakın burada direkt küçük yaşta keşfettiği Melih amatörden profesyonele geçmiş. Parçaya bakıldığında aşağıdakilerin hangisi sosyolojik kavrama daha yakın bir gözlem yapmıştır? Sosyal norm sosyal kurallarla ilgilidir. Yazılı veya yazılı olmayan kurallarla ilgili. Bu değil. Sosyal rol, az sonra onu da bir detaylı açıklayacağım. Bu da değil. Sosyal statü, ikisini sosyal rolle statüyü ayarlayacağım. Sosyal mesafede değil arkadaşlar. Sosyal mesafede mesela bir öğretmenin müdürü olan arasındaki hiyerarşik sıradır arkadaşlar. Ya da öğrencinin öğretmen olan hiyerarşik sıra. Bu bir sosyal mesafedir. Burada sosyal hareketlilik. Sosyal hareketlilik bildiğiniz üzere geçen senenin iki bin yirmi ikinin sorusuydu. Dikey ve yatay iki tane ayrı, ayırmak için hareketliliğimiz vardı. Dikey hareketlilik ve yatay hareketlilik. Soruda da e, amatör bir kulüpten profesyonele geçmesi dikey oluyor. Ama mesela amatör bir kulüpte oynarken amatör bir kulüple transfer olması yatay olacaktır arkadaşlar. Mesela şöyle de söyleyebiliriz. Bir öğretmenin başka bir okula tayin olması yataydır arkadaşlar. Ama bir öğretmenin müdür olması dikeydir. Dikey hareketliliktir. Bunlar sosyal hareketlilik kısmına giriyor. Bu yüzden bunları ayırt etmeyi unutmayalım. iki bin yirmi ikide de sorusu geldi. Tekrar da gelebilir. Sanırım dikey yatay diye ayırmışlardı o zaman. Tekrar ayırabilirler arkadaşlar. Burada da amatörden profesyonele geçmesi bir dikey hareketliliktir. Unutmayalım. Bu soruda da anlatılmak istenen sosyal hareketlilik kısmıdır. O yüzden bu sorunun doğru cevabı da C sosyal hareketlilik olacak. Şimdi yedinci soruya geçtik. yedinci soruda Mete Gazoz iki bin yirmi Tokyo Olimpiyatlarında altın madalya kazandıktan sonra hızlıca ün kazanmaya başlamıştır. Mete Gazoz markete gittiğinde hoş geldin milli okçumuz demişlerdir. Daha sonra bir restoranda yemek yerken garson milli okçumuz tatlı ister mi diye sormuş. Parçaya bakıldığında aşağıdakilerden hangisi sosyolojik kavrama daha yakın bir gözlem yapmıştır? Evet, A şıkkıyla başlayalım. Sosyal norm herhangi bir kural, yazılı yazılı olmayan kural yok arkadaşlar. Eliyoruz. Sosyal hareketlilik herhangi bir hareketlilik yok. Yani transfer vesaire veya rol atlama gibi bir şey yok. Sosyal mesafede yok. Öğretmen, öğrenci gibi ya da futbolcu, antrenör gibi ayrı ayrı bir hiyerarşik sıra yok arkadaşlar.
Sosyal statü ile sosyal rol. Bu ikisi birbirine çok karışıyor. Karıştırmamamız için gereken şey sosyal statünün her yerde kullanılır. Bakın burada e, restoranta geldiğinde milli okçu demişler. İlk başta giren garson milli okçu demiş. Yani nereye giderse gitsin, yani bakkala giderse, markete giderse milli okçumuz demiş. Yani bunun belli bir statü sahibi olduğunu gösteriyor. O yüzden bu doğru cevabımız D, sosyal statü. Sosyal rol ise e, Mete Okçu'nun şey Mete Okçu diyorum. Mete Gazoz'un e, eğer sahaya çıktığında okçu olması, eve geldiğinde bir ağabey, bir kardeş, bir baba olması veya restoranta gittiğinde bir müşteri olması sosyal roldür. Yani her yerde farklı rolleri varsa bunun doğru cevabı sosyal rol olacaktı. Ama burada belirttiği gibi her yerde okçu olduğundan bahsetmesi sosyal statüye giriyor arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımız D, sosyal statü. Şimdi sekizinci sorudayız arkadaşlar. sekizinci soru Avrupa Voleybol Şampiyonası'nın herkes her sene oynandığını biliyormuş arkadaşlar. Ama iki bin yirmi altıda olacak şampiyonanın tarihi ve nerede oynanacağı kesin olarak belli değilmiş. Yukarı bakıldığında aşağıdakilerden hangisi sosyolojik kavrama daha yakın bir gözlem yapılmıştır? İlk başta bakalım. Toplumsal kontrol. Toplumsal kontrol değil, farklı farklı kuralların olmaması veya incelenmemesi. Toplumsal farklılaşma, farklı rol ve işlevlerin olmaması. Toplumsal bütünleşme, toplumun birbirlerine farklı rollerin olmasına rağmen bir bütün olarak hareket etmesi de yoktur. Toplumsal olayla olgu. Bu ikisi birbirine karışabilir arkadaşlar. Burada önemli olan zamanında oynanıp oynanıp oynanmayacağının bilinmemesi arkadaşlar. Toplumsal olayda zamanının, yani ne zaman oynanacağı biliniyor. Zaman bilinir arkadaşlar. Zaman bilinir. Toplumsal olguda ise, olguda ise zaman bilinmez. Toplumsal olgu için klasik bir örnek vardır. Olimpiyatlar. Toplumsal olayda ise bir müsabaka. Bir müsabaka cumartesi saat yedide oynanıyorsa bu bir toplumsal olaydır. Toplumsal olgu ise bir olimpiyat olacak ama ne zaman nerede olacağı belli değildir. Soruya da baktığımızda Avrupa Voleybol Şampiyonası'nın herkes her sene oynandığını bilir. Ama iki bin yirmi altıda olacak şampiyonanın tarihi ve nerede oynanacağı kesin değildir. O yüzden bu sorunun doğru cevabı toplumsal olgu. Zaman belli olmadığı için ya da nerede oynanacağı belli olmadığı için doğru cevabımız toplumsal olgu. Ee, bu soru çözümünün arkadaşlar sonuna geldik. Ee, buradan unutmayın, yani son dört senede altı yedi soru mutlaka geldi. O yüzden bunları hafife almayalım. Rahat bir şekilde yapalım. Ee, önümüze bakalım arkadaşlar. Buradan da en az bir soruyu halletmiş bulunduğumuza göre sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olup destek olmayı unutmazsanız teşekkür ederim.